Biz iyilikleri saymak zorundayız. Kötülükle savaşırız ama kötülüğü başımızın üzerinden gitmez bir bulut gibi göremeyiz. Biliriz ki Allahu Teala böyle murad etti, bir gün bunu kaldıracak. Kardeşler, Allah'ın yardımı haktır. Amenna ve saddakna. İnne va'dallahi hak. Eğer Allah bir şeye söz verdiyse bu sözün lamı cimi yok. Allah'ın sözü kanundur. Lakin Allah'ın sözü yirmi dört saat içinde gelecek diye şeklinde değil. Kulunu yalnız bırakmayacağını söylüyor. Bu yalnızlık nasıl gerçekleşecek? Onu kendisi bilir. Ne zaman gerçekleşecek? Kendisi bilir. Kulun vazifesine yardıma müstehak hale gelmektir. Allah yardım etmiştir. Herhangi bir şekilde ne zaman gerekiyorsa kullarına yardım etti. Sadece peygamberlerine değil, normal kullarına da yardım etti. Bizim bunu nasıl algıladığımız, zihnimizde bunun nasıl bir yer tuttuğu çok önemli. Bir örneği hepimizin dikkatinde kalacak hatıra olarak nakledeyim. Sefine isimli bir sahabi var. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin eline esir olarak düşmüş. Efendimiz aleyhisselam da onu hürriyetine kavuşturmuş. O da Efendimiz'e hizmet etmiş. Yıllar sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den sonra bir gemi yolculuğu yapıyor. Gemi parçalanmış. Bu da gemiden sağ kurtulanlardan biri olarak geminin tahtalarının birine tutulmuş, kendisi hatırasını anlatıyor. Hatıra, hadis-i şerif okuyorum arkadaşlar. Hatırasını diyor ki tahtalardan birini kaptım diyor. İşte öyle sahile doğru yüzerek gitmiş. Çıktığım sahilde diyor orman kenarı bir yere, bir ormana girdim ki diyor gökyüzü görülmüyor, öyle bir ormana rastladım. Git git yolumu kaybettim, ormanın içinde kaybolmuş. Öyle burada ben korkuda, yani denizden kurtuldum. Şimdi bir de bu karşıma orman çıktı, yolu bulamıyor. Ormanda yolu bulamıyor şimdi. Gecelemiş. Derken bu korku esnasında bir arslan çıktı karşıma diyor. Aa, yapmaya başlamış hayvancağız. O da arslan mutlu, bu helak oldum diye düşünüyor. Arslan karşıma geldi diyor. Baktım ki iş iyi değil. Tutmuş insan gibi demiş ki bak arslan demiş. Ben Muhammed'in adamlarındanım demiş. Ben Muhammed'in adamlarındanım demiş. O beni diyor dişlemek için üzerime doğru gelen arslan beni bıraktı. Döndü. Ters tarafa doğru gitmeye başladı. Elhamdülillah kurtuldum bundan derken geri geldi hayvan diyor. E, bu gene geldi diye düşündüm. Bu sefer diyor dişlerini göstermiyor. Ya bu ne istiyor hayvan diye. Hayvan geldi bana sürtünerek beni iterek bir yere götürmeye çalıştı. Vardır bir iş bunda derken hayvan beni getirdi, yol olan bir yere çıkardı diyor. Parçalamak için.
Parçalamak için üzerine gelen arslanı kendisine kılavuz olarak kullanmış. Lakin arkadaşlar şu hale bakınız. Ben Muhammed'in adamlarındanım diyor. Bu mesele itimat meselesi demek ki. Hikaye anlatmıyorum. Ramazan sayfalarında çıkmış menkıbe anlatmıyorum. En kaliteli muhaddislerden e, Hakim isimli muhaddisin Müstedrek isimli kitabında dört bin iki yüz doksan üçüncü hadisi anlatıyorum arkadaşlar. Yani Allah yardım edeceğim dediyse hangi arslan sana engel olabilir? Arslanlar senin için o zaman kuzudur. Kuzudur. Lakin sen Allah'tan koptun mu o zaman bir pire seni helak eder. Bir pireden helak olursun. İşte sefine olayı kardeşler. Hadis konuşuyoruz.